Lacancı psikanaliz, sadece adını duymak bile e, insanı biraz ürkütebilir, değil mi?
Evet evet, yoğun bir alan.
Oldukça yoğun, soyut kavramlarla dolu bir dünya sanki. Bugün Bruce Fink'in Lacancı Psikanalize Klinik Bir Giriş kitabını, hani onu temel alarak bu karmaşık görünen düşünce sisteminin bazı kilit noktalarına daha yakından bakalım diyoruz.
Güzel bir kaynak seçimi. Fink kliniği iyi anlatır.
Amacımız ne peki? Lacan'ın arzu, öteki kavramı, işte nevroz ve psikoz gibi yapısal ayrımlar üzerine fikirlerini, e, Fink'in klinik deneyimleri ışığında sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Yani zihnimizin ve acı çekme biçimlerimizin ardındaki o farklı Lacancı mantıkları biraz deşifre etmek gibi.
Aynen öyle. O zaman hazırsanız bu derin sulara birlikte dalalım.
Dalalım bakalım, kesinlikle Lacan Freud'un mirasını alır ama onu dil bilim, felsefe, matematikle falan harmanlayarak bambaşka bir yere taşır.
Çok disiplinli bir yaklaşım yani.
Öyle öyle. Fink'in kitabı da tam bu noktada değerli. Teoriyi o soyutluktan çıkarıp klinik odasında, yani gerçek insan hikayeleri üzerinden nasıl işlediğini gösteriyor.
Pratiğe döküyor aslında.
Aynen. Fink'in bir amacı da Lacan hakkında hani kulaktan dolma bilgilerle oluşan ön yargıları kırmak biraz da.
Evet, o ön yargılar çok yaygın sanırım.
Maalesef kendi ifadesiyle Lacan'ı gerçekten okumadan yapılan eleştiriler genellikle hakiki bir karşılaşma yerine bir takım ön yargıları tekrarlamaktan ibaret kalıyor diyor. O yüzden Fink doğrudan klinik deneyimlere odaklanıyor.
Kitapta beni ilk çarpan ve belki de en beklenmedik fikirlerden biri şuydu: analizin başlama ve devam etme motorunun en azından başlangıçta hastadan çok analistin arzusuna bağlı olduğu düşüncesi.
Hmm, evet o ilginç bir nokta.
Bu kulağa biraz ters geliyor çünkü genelde insanlar değişmek istiyorum diyerek değil de daha çok bir kriz anında, yani mevcut acıları dayanılmaz hale geldiğinde veya alıştıkları başa çıkma yolları Lacan'ın deyimiyle semptomları artık işe yaramadığında terapiye başvuruyor sanki.
Çok doğru.
Fink'e göre aslında istedikleri şey radikal bir değişim değil, daha çok o eski tatmin yollarının bir nevi tamir edilmesi. Eski dengelerine dönmek istiyorlar gibi.
Çok doğru bir nokta bu. Lacancı bakış açısıyla hasta terapiye geldiğinde arzusu sönümlenmiş, libidosu tükenmiş bir halde olabilir. Fink hatta arzuları ölmektedir diyor.
O kadar keskin mi?
Evet, işte analistin arzusu burada kritik bir rol oynuyor. Hastayı sadece dinlemek değil, onu konuşmaya teşvik etmek, terapide kalmasını sağlamak, yani o bilinç dışı malzemenin ortaya çıkması için gerekli çerçeveyi ve itici gücü yaratmak.
Anladım. Aktif bir rol yani.
Kesinlikle aktif. Bu yüzden Fink, mesela seans kaçıran hastayı aramayan, gitmek onun hakkı diyerek pasif kalan analistleri eleştiriyor. Analistin aktif, yönlendirici bir arzusu olmalı.
Peki bu her kültürde aynı mı işliyor?
İşte orada farklar var. Tabii bu beklenti kültürel olarak da değişiyor. Fink, Amerika'daki daha kuşkucu, analistin her söylediğini sorgulayan yaklaşımla, Paris'teki entelektüel çevrelerde analistin bilgisine duyulan bazen sorgusuz sualsiz güven arasındaki farka işaret ediyor.
Evet. Hmm, İlginç bir karşılaştırma.
Analiste atfedilen bu bildiği varsayılan özne konumu, transferansın kurulması ve analizin başlaması için önemli bir ilk adım olabiliyor o güven ortamında.
Peki, analist hastayı konuşmaya teşvik ettiğinde ortaya çıkan bu konuşma ve dil meselesi, Lacan için neden bu kadar merkezi? Freud gibi Lacan da bilinç dışının yapısının dil gibi olduğunu söylüyor, değil mi?
Aynen öyle söylüyor.
Peki bizim isteklerimiz, yani o bahsettiğimiz arzu, bunun neresinde duruyor? Dille arzu arasındaki bağ ne?
İşte burada Lacan'ın çok temel bir ayrımı devreye giriyor. Talep, demand ve arzu, desire arasındaki fark.
Talep ve arzu.
Evet, talep daha somut, ifade edilebilir isteklere karşılık geliyor. Sevgi istemek, tanınmak istemek, belirli bir nesneyi istemek gibi. Bunlar genellikle ötekine, anneye, babaya, partnere, topluma yöneltilen spesifik isteklerdir.
Anladım. Daha net şeyler yani.
Daha net, evet. Arzu ise çok daha kaygan, ele avuca sığmaz bir şey. Her zaman bir eksiklikten doğar ve tam olarak asla doyurulamaz, sürekli başka bir şeye doğru kayar.
Hep bir eksik kalır gibi mi?
Aynen. Çünkü arzu, talebin ötesinde kalan, dile tam olarak dökülemeyen bir şeydir aslında. Fink'in belirttiği gibi analiz süreci de genellikle hastanın somut taleplerinden, yani analistten beklentilerinden başlayarak kendi o yakalanması zor, temel arzusunu keşfetmeye doğru ilerleyen bir yolculuktur. Analiz ilerledikçe hastanın talebi yerini arzuya bırakır diyor Fink ki autre.
Küçük ö.
Evet, o bizim imgesel düzeyde ilişki kurduğumuz, kendimize benzettiğimiz, ayna görüntümüz gibi olan diğer insanlardır. Rakibimiz, sevdiğimiz kişi, yani egomuzun muhatapları
Günlük hayattaki öteki yani.
gibi, evet. Ama büyük öyle yazılan öteki, autre ise çok daha temel ve soyut bir kavram.
Büyük ö.
Bu, içine doğduğumuz dilin, kültürün, toplumsal yasaların, kuralların oluşturduğu sembolik düzenin ta kendisidir. Biz farkında olmasak da kimliğimiz, konuşmamız, arzularımız hep bu büyük öteki tarafından şekillendirilir.
Yani soyut bir yapı ama çok etkili.
Hem de nasıl? Yani arzumuz hiçbir zaman saf ve sadece bize ait değildir. Her zaman ötekinin bizden ne beklediğiyle, ne istediğiyle, ötekinin arzusunun ne olduğuyla ilgili bir sorudur aslında.
Hmm.
Lacan'ın sık sık sorduğu o meşhur İtalyanca soru, "Che vuoi, ne istiyorsun?" Tam da bu noktaya parmak basar. Öteki benden ne istiyor?
Bu sorunun cevabının belirsizliği temel bir kaygı yaratır hepimizde.
Anlıyorum. Yani taleplerimiz daha belirli kişilere yönelikken, arzumuz aslında bu büyük soyut yapı olan ötekinin bizden ne istediğiyle ilgili muğlak bir arayış gibi.
Çok güzel özetlediniz, evet.
Peki bu arzu ve ötekiyle kurduğumuz temel ilişki biçimleri psikolojik yapımızı nasıl belirliyor? Fink, nevroz ve psikoz ayrımını bu bağlamda nasıl açıklıyor?
Evet, tam da bu noktaya geliyoruz şimdi. Lacan'a göre nevroz ve psikoz sadece semptomların şiddetiyle ilgili değil, ötekiyle, dille ve arzuyla kurulan temel yapısal farklılıklarla ilgili.
Yapısal farklar.
Aynen. Nevrozun ana mekanizması Freud'dan bildiğimiz bastırma. Almanca'da Verdrängung.
Bastırma.
Yani özne için kabul edilemez, kaygı verici bir düşünce, arzu veya temsil bilinç dışına itilir. Ama bu itilen şey yok olmaz. Semptomlar, dil sürçmeleri, rüyalar aracılığıyla geri döner, kendini farklı şekillerde ifade eder.
Geri dönüyor yani bir şekilde.
Mutlaka. Freud, nevrozun iki ana biçimi olan histeri ve obsesif nevroz arasındaki yapısal farklara odaklanıyor. Bunlar sadece farklı belirtiler değil, ötekinin arzusuyla başa çıkmanın iki farklı temel stratejisi gibi düşünülebilir.
Histeri ve obsesyon. Gündelik dilde de sıkça duyuyoruz ama burada daha yapısal anlamda ele alınıyor sanırım. Aralarındaki temel fark ne Lacancı bakış açısıyla?
E, Lacan'ın formüllerine girmeden hani daha anlaşılır anlatmaya çalışırsak, histerik yapıdaki birey temel olarak ötekinin eksiğiyle, tutarsızlığıyla, ne istediğinin belirsizliğiyle meşguldür.
Ötekinin eksiğiyle.
Evet, sürekli öteki benden ne istiyor sorusunu sorar ve kendini sık sık ötekinin arzusunun nedeni veya nesnesi olarak konumlandırır. Ötekinin arzusunu kışkırtır, onu canlı tutmaya çalışır ama tam olarak tatmin olmaktan da kaçınır.
Neden kaçınıyor tatminden?
Çünkü tatmin olursa ötekinin arzusunun ne olduğu sorusu kapanır ve histeriğin varoluşsal zemini kayar adeta. Temel sorusu genellikle kimlikle ilgilidir. Ben kimim? Bir erkek miyim? Kadın mıyım? Öteki için ne ifade ediyorum?
Kimlik arayışı gibi.
Evet, arzusu bu yüzden hep biraz tatminsiz kalır. Bu tatminsizlik arzusunu sürdürmenin bir yolu haline gelir. Fink, Freud'un ünlü kasabın karısı örneğini verir.
Aa evet, biliyorum o vakayı.
Havyarı çok seven bu kadın, kocasının ona havyar almamasından sürekli şikayet eder. Fink'e göre kocası alsa belki de istemeyecektir. Şikayet ederek hem tatminsiz arzusunu canlı tutar hem de kocasının arzusunu sorgulamaya devam eder.
İlginç bir dinamik.
Özetle histerik, ötekiyi sorgulayarak ve ona meydan okuyarak var olur diyebiliriz.
Peki ya obsesif nevroz?
Orada durum nasıl farklılaşıyor? Histerinin tersi gibi mi?
Ve ötekinin eksikliğini, o belirsizliğini inkar etme eğilimindedir.
İnkar ediyor yani.
Aynen. Kendini ötekinin arzusundan bağımsız, kontrol sahibi, bütünlüklü bir özne olarak görmeye çalışır. Kaygıyla başa çıkmak için düşünceye sığınır, sürekli şüphe eder, entelektüelleştirir, ritüeller geliştirir, erteler.
Erteleme hastalığı falan.
Evet, tipik olabilir. Tüm bu mekanizmalar aslında kendi arzusunu kontrol altında tutma, onu yaşamaktan kaçınma ve ötekinin arzusunun belirsizliğiyle yüzleşmekten kurtulma çabasıdır.
Kaçıyor yani yüzleşmekten.
Kaçıyor. Temel sorusu daha çok varoluşsaldır. Var mıyım, yok muyum? Ölü müyüm, diri miyim? Fink'in detaylı anlattığı Robert vakası bunu çok iyi örneklendiriyor.
Robert vakası.
Evet, Robert'ın sürekli erteleme alışkanlığı, işlerini bitirememesi, kontrolü kaybetme korkusu, ilişkilerinde partnerini yani ötekini değersizleştirme, onun arzusunu etkisizleştirme çabaları, mesela sevgilisiyle sevişirken telefonu açıp başka biriyle konuşması gibi şeyler.
Vay canına.
Bunların hepsi obsesifin ötekinin arzusuna olan bağımlılığını reddetme ve kendi arzusunun riskinden kaçma stratejileridir. Kısacası obsesif ötekini ve kendi arzusunu kontrol ederek hayatta kalmaya çalışır.
Bu iki nevrotik yapı, histeri ve obsesyon arasındaki fark oldukça netleşti sanırım. Biri ötekinin eksikliğine odaklanıp meydan okurken, diğeri bu eksikliği ve bağımlılığı inkar etmeye çalışıyor. Peki psikoz? Psikoz bu resimde nereye oturuyor? Mekanizması neden bu kadar farklı?
İşte psikoz Lacan'a göre nevrozdan tamamen farklı bir yapısal mekanizmaya dayanıyor. Foreclosure yani men etme. Almanca'da Verwerfung.
Men etme, foreclosure.
Evet. Bu bastırmadan Verdrängung çok farklı bir süreç. Bastırmada bir şey önce sembolik düzene kaydedilir, sonra bilinç dışına itilir ve geri döner. Men etmede ise temel bir kurucu öğe, Lacan'ın babanın adı dediği şey en başından itibaren sembolik düzene hiç kaydedilmemiştir, dışarıda bırakılmıştır.
Hiç girmemiş yani o düzene.
Aynen öyle. Bu babanın adı sadece biyolojik babayı kastetmiyor tabii ki. Bu çocuğu anneyle olan o varsayılan mutlak birliğinden ayıran, yasağı, sınırı, toplumsal kuralları ve farklılıkları getiren, dilin ve anlam dünyasının temelini atan sembolik bir işlevdir.
Yani bir tür yasa koyucu fonksiyon gibi mi?
Gibi, evet.
Metaforik olarak dilin ve gerçekliğin istikrarını sağlayan temel bir çapa, point capiton gibidir.
Peki bu temel çapanın, yani babanın adının en başından beri dışarıda bırakılmış olmasının, yani men edilmesinin somut sonuçları neler oluyor? Fink bunu nasıl açıklıyor?
Fink'e göre bu temel sembolik çapanın yokluğu bütün bir sembolik düzeni, yani dilin, anlamın ve gerçeklik algısının yapısını istikrarsızlaştırıyor, kökten sarsıyor
Anladım. Temel yok gibi yani.
gibi. Bu durum psikozda dilin nevrozdakinden çok farklı işlemesine yol açıyor. Yeni kelimeler uydurma, neolojizmler, kelimelerin sadece somut, mecazi olmayan anlamlarıyla anlaşılması, metaforları anlama veya yaratmada zorluk gibi.
Dil kullanımı değişiyor.
Çok belirgin şekilde. Benlik algısı da son derece kırılgan hale geliyor. Fink, Rachel Corday adında psikotik bir kadının kendi deneyimini anlattığı bir videoya atıfta bulunuyor. Corday, atakları sırasında benliğini yitirdiğini, kendini gökyüzünde yükselip ipi kopmuş, geri getirilemeyen bir balon gibi hissettiğini söylüyor.
Çok çarpıcı bir metafor.
Gerçekten öyle. Bu temel çapanın yokluğu, gerçekliğin parçalanması hissine ve sanrıların, delüzyonların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Ancak Lacancı bakış açısıyla sanrılar sadece bir hastalık belirtisi değil, değil, aynı zamanda eksik olan bu babanın adını ikame etme, dağılan anlam dünyasını yeniden kurma, bir tür kişisel metafor, bir dengeleyici unsur yaratma çabasıdır.
Değil mi? Yani bir çözüm denemesi aslında.
Aynen öyle, bir çözüm denemesi. Schreber vakası veya Fink'in tartıştığı Roger Bronze Helmet vakası, sanrıların bu yeniden yapılandırma işlemine örnek olarak verilebilir. Roger'ın kendi babasının adını reddedip, terapistinin adından yeni bir isim türeterek kendine yeni bir kimlik inşa etme çabası gibi.
Kendi çapanı yaratmaya çalışıyor bir nevi.
Evet, kendi icat ettiği bir çapa.
Yani sanrı bir nevi çöken sembolik yapıyı ayakta tutmaya çalışan bir destek gibi işlev görüyor. Bu durumda psikozla çalışırken terapistin yaklaşımı da nevrozdan farklı olmalı, değil mi?
Kesinlikle tamamen farklı. Lacancı perspektifte amaç, nevroz analizindeki gibi bastırılmış olanı ortaya çıkarmak veya yorumlamak değil. Çünkü psikozda yapısal olarak eksik olan babanın adını yerine koymak mümkün görülmez.
Mümkün değil yani.
Yapısal olarak mümkün değil. Bunun yerine hedef, hastanın kendi yarattığı dengeleyici unsurları, bu bir sanırsal sistem, özel bir ilgi alanı veya yaratıcı bir uğraş olabilir, desteklemek.
Desteklemek.
Evet, veya analistin kendisinin farklı bir rol üstlenerek, örneğin Fink'in Roger vakasında bahsettiği ikinci terapist gibi, daha çok bir sekreter, bir tanık veya somut bir düzenleyici figür rolü, hasta için bir tür dışsal denge unsuru, bir çapa işlevi görmesidir.
Anladım, analist farklı bir pozisyon alıyor.
Aynen.
Analist her şeyi bilen ötekinin yerine almak yerine hastanın kendi özgün çözümünü inşa etmesine ve gerçeklikle daha stabil bir ilişki kurmasına yardımcı olmaya çalışır.
Anlıyorum. Gördüğünüz gibi Bruce Fink'in klinik deneyimlerinden süzülen Lacancı bakış açısı bize arzu, talep, öteki gibi kavramlar ve özellikle nevroz ile psikoz arasındaki derin yapısal farklar hakkında oldukça katmanlı ve alışılmışın dışında düşünme yolları sunuyor.
Evet, bayağı derinlikli bir bakış açısı.
Bastırma veya men etme gibi farkında olmadığımız mekanizmaların hayatımızı, ilişkilerimizi ve dünyayı deneyimleme biçimimizi nasıl temelden şekillendirdiğine dair önemli ipuçları veriyor gerçekten.
Elbette, yani konuştuğumuz bu konular Lacan'ın ve Fink'in çalışmalarının sadece küçük bir kısmı, çok daha fazla detay ve nüans var işin içinde.
Tabii ki bu sadece bir giriş.
Ama umuyoruz ki bu sohbet sizin için Lacancı düşüncenin temel mantığına dair bir giriş sağlamış, özellikle de nevroz ve psikoz arasındaki farkın sadece bir derece farkı olmadığına, temelde farklı işleyen iki ayrı yapı olduğunu netleştirmeye yardımcı olmuştur.
Umarım öyle olmuştur. O zaman bitirirken size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Günlük hayatınızdaki somut taleplerinizin, yani eşinizden, işinizden, arkadaşlarınızdan ya da belki kendinizden beklediklerinizin gerisinde yatan, belki de adını koymakta zorlandığınız daha derin, daha temel arzular neler olabilir?
Güzel soru.
Ya da hayatınızda sürekli tekrar eden belirli ilişki kalıpları, sizi sıkıştıran durumlar veya çatışmalar. Belki de bunlar farkında olmadan Lacan'ın temel fantazi adını verdiği, sizi dünyayla ve ötekiyle belirli bir ilişki biçimine kilitleyen, çekirdek bir senaryoyu tekrar tekrar sahneye koyuyor olabilir mi?
O fantazi meselesi de başlı başına bir konu.